Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle eşkenar dörtgen ve eşkenar dörtgenin alanı ile ilgili sorular çözeceğiz demiştik. Çok fazla değil. üç soru anlatacağım ama arkadaşlar e, bütün özelliklerini tekrar göstermiş olacağım. Hem uzunluk bulmayı hem alan bulmayı hepsini bu sorularda görmüş olacağız. Tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar birinci örneğimiz eşkenar dörtgen. A B C D bir eşkenar dörtgen olarak verilmiş. A B C D burası. D F dik B C'ye. Şurayı, şurasının doksan derece olduğunu söylüyor, söylüyor bize. Arkadaşlar mesela şurada bir bakın e, şurası doksan derece ise karşısı yüz seksene tamamlamak için doksan derece olur. Eğer hani burada böyle bir yerde bir tane doksan derece varsa hepsi otomatikman doksan derece olur. Yani belki işinize yarar başka şeylerde. Hani şurası doksan ise burası zaten e, iç ters açıdan burası da doksan. yüz seksene tamamlamak için burası da doksan, karşı taraf da doksan, hepsi doksan olmuş oluyor. Şu üçgene bakarsak. Şurayı sileyim mesela şu E'nin olduğu yere. Daha sonra diyor ki E C uzunluğu iki tane B E uzunluğu eşitmiş. B E uzunluğu neresi? Şurasıydı. Şurada E vardı arkadaşlar. B E uzunluğu şurasıydı. Ben buraya B E uzunluğuna K diyeyim. Şuraya K dedim. iki çarpı K E C uzunluğunda iki K olmuş oldu mu? Oldu. Arkadaşlar bakın burada paralellik var zaten. Z, hem Z kuralı var. Bakın doksan derece şu Z kuralını çizersem ben ya da şöyle çizeyim. Şuradan çizeyim. Bakın şuradan bir Z kuralı çizdim. Aşağıya geldi. Şöyle geldi. Şu açıyla şu açı birbirine eşit oldu mu? Şöyle çizeyim. Oldu. Ee, bize bir de şunu vermişti. E F uzunluğu kök beş santim. Kök beş. Şurası kök beş santimmiş. Yani o zaman şuradan şunu bulabilir miyiz? Bakın hem Z kuralından hem bakın doksanın karşısı ya da doksan var. Çizgi var. Aynı şekilde doksan var. Çizgi var. Şuraya da ben iki çizgi koyayım. Buraya da otomatikman iki çizgi kalmış oluyor Z kuralından. Yani benzerlik uygulayacağız arkadaşlar burada. Yani şurası şöyleyse bakın çizginin karşısı K. O zaman büyük çizginin karşısı şuradaki büyük çizginin karşısı da onun bir katı olması lazım. Bakın büyük çizginin karşısı da üç K değil mi? Yani küçüğün karşısı büyüğün karşısının iki katı. Pardon şurada iki K. Küçük çizginin karşısı K. Büyük çizginin karşısı şu iki çizginin karşısı iki K. Demek ki bir bölü iki oranında bir yani iki kat büyüklüğünde bir oran varmış. Şu şunun e, bir bölü iki oranında küçültülmüş hali gibi düşünebilirsiniz. Aslında e, aynı üçgenler ama küçültülmüş hali. O zaman burası şu çizginin karşısı kök beş ise buradaki de onun iki katı olmayacak mıydı? Çünkü burada K'ya iki K'ydı. Burası da kök beş ise burası da iki kök beş olacak.
Tamam mıdır? iki kök beş de yaptım. İşte doksanın karşısında ise burası da onun iki katı olmuş olacak falan filan. Ama biz burada şurada Pisagor bağıntısını kullanırsak e, şu kenara bulmuş oluruz. Bize alanı soruyordu. Arkadaşlar e, şöyle bakabiliriz. Hani taban illa burası olacak diye bir şart yoktu. Şu B C uzunluğunu ben taban seçebilirim. Alan A, B, C, D eşittir. Şu B C uzunluğunu taban seçersem ne var B C uzunluğunda? bir K burada var. iki K burada var. üç K değil mi? B C uzunluğu. Ve bu tabana gelen yükseklik. O da bizim H'ımız değil mi? H'ımız kaç? iki kök beş. Bu bize alanı verecek. üç K çarpı iki kök beş bize alanı verecek. Ama hani K'lı bir şey olmasın. Şu K'yı da bulalım artık. K'yı nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın bir kenarı kaçtı şu B C uzunluğu? üç K değil miydi? E bu eşkenar dörtgen. Bütün kenarları üç K olmayacak mı? Eşkenar üçgen olduğu için. K'ya iki K'ydı, toplamı üç K. O zaman üç K, üç K, üç K diye yazdım. Bakın burada bir şurada dik, e, doksan derece vardı ya. Şurada bir dik üçgen var. Şöyle. iki K'nın karesi artı iki kök beşin karesi eşittir üç K'nın karesini. Ben buradan e, Pisagor bağıntısından K'yı bulabilirim. üç K'nın karesi yazayım. Eşittir. K'yı bulup burada yerine koyacağım. Alanı bulmuş olacağım. üç K'nın karesi eşittir iki K'nın karesi artı iki kök beşin karesi. Şu dik kenarların karelerinin toplamı bunun karesini veriyordu bize. üç K, bak arkadaşlar bazılarınız hata yapıyordu. üç K'nın karesini alırken mesela direkt dokuz diyordunuz. üçün de karesini alacağız. K'nın da karesini dokuz K kare eşittir. iki K, K'nın karesi dört K kare artı iki kök beşin karesi dört kere beş yirmi. Arkadaşlar ikinin karesi dört. Kök beşin karesi beş. dört kere beş yirmi yaptı. Şu dört K kareyi karşıya atayım ben. dokuz K kareden dört K kareyi çıkartırsam kaç oluyor? beş tane K kare yirmi ise bir tanesi bir tane K kare eşittir dörtmüş. beş kere dört yirmi yapar çünkü. E ben buradan K'yı K eşittir artı eksi iki idi. Artı olanı alıyoruz. Uzunluk artı olacak. K eşittir iki olarak bulduk. ikinin karesi dört. dört kere beş yirmi. K'yı iki buldum. O zaman bulduğum ikiyi ben götüreyim. Şurada alan, şurada alan formülü yazmıştık ya. Bunun için de yerine koyayım. üç kere iki altı. altı çarpı iki kök beş eşittir altı kere iki on iki. on iki kök beş bizim alanımızı verecek arkadaşlar.
Benzerlikten kenarları buldum. Ee, eşkenar olduğu için tüm kenarlar birbirine eşit oldu. Pisagor bağıntısından da K'yı buldum. Alan formülünden e, taban çarpı taban çarpı yükseklikten e, eşkenar dörtgenimizin alanını bulmuş olduk. Hata yapmayalım. K'yı iki bulmuştuk. üç kere iki altı, altı kere iki on iki, on iki kök beş. Tamamdır. İkinci örneğimiz arkadaşlar. A B C D bir eşkenar dörtgen. A B C D bir eşkenar dörtgen. Bakın D kenarından e, diğer kenara bir dikme gelmiş ve iki eş parçaya bölmüş orayı. E, başka ne var? <clears throat> üç kök yedi, şu K C uzunluğu üç kök yedi olarak vermiş. Alan A B C D kaç diye soruyor bize. Alanı soruyor. Arkadaşlar yine e, şunlara bakın, şunların ikisi birbirine eşitse ne diyeyim? K demeyeyim. X diyeyim. Buna X diyeyim, buna da X diyeyim. Bakın bir kenara X dedim. Diğer kenara da X dedim. Ne olmuş oldu? A B kenarı iki x olmuş oldu mu? Oldu. Yani eşkenar dörtgenin bir kenarı iki x ise o zaman burası da iki x. O zaman burası da iki x. Burası da iki x. Çünkü bu eşkenar dörtgen. Tamamı iki x oldu arkadaşlar. Bakın burada da doksan derece vardı. otuz altmış doksan üçgenini hatırlayın. E, doksanın karşısı iki x, e, otuzun karşısı onun yarısıydı. X. Bakın şurası otuzmuş. Şurası da altmışmış deriz. Çünkü iki x'e x'lik bir oran varsa o zaman altmışın karşısı da şunun kök üç katı olacak. X kök üç. Arkadaşlar bu otuz altmış doksan üçgeninden geliyor. Bakın karelerini alıp toplarsanız e, denklemi sağlayacaktır. Eğer burası iki x, burası x ise burası da x kök üç olmak zorunda. Onun kök üç katıydı çünkü. Alan A B C D'yi soruyor bize. A B C D'nin alanı neydi? Taban. Tabanımız ne? iki x. Çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz ne? Bu tabana gelen dik. Bu tabana gelen dik ne? X kök üç. Bakın aynı burada olduğu gibi. Taban, taban çarpı yükseklik yapmıştık. Taban çarpı yükseklik bize alanı verecek. Bakın burada yine bilinmeyen x'imiz var. Nereden bulalım onu? Şuradan şöyle çizeyim. Şurada bir Pisagor bağıntısı var. Dik üçgen var. Niye buradan bulmuyorum da şey buradan bulmuyorum da buradan bu pardon niye buradan bulmuyorum da buradan buluyorum? Fark etmiyor arkadaşlar. Hani burada bilindik bir sayı olduğu için buradan bulmam biraz daha kolaylaşır. Burada da bulabilirsiniz aynısını da. Burada e, o x'i bulamayacağız. Tekrar x'li bir şey bulacağımız için bu sayı bizim şimdi işimize yarayacak. Bakın Pisagor e, hipotenüs, şunun karşısı hipotenüs üç kök yedi. Bunların karelerinin toplamı bunun karesini verecek bize. X kök üçün karesi artı iki x'in karesi Parantez içine yazıyorum ki hani şöyle yaparsanız iki x'in karesi derseniz olmaz. Çünkü sadece x'in karesini almış olursunuz. ikininkini almamış olursunuz. O yüzden parantez koyacağız. Karıştırmayalım diye. Eşittir üç kök yedinin karesine. üç kök yedinin parantez karesine eşitmiş. X, x kök üçün karesi arkadaşlar. X'in karesi x kare. Kök üçün karesi üç. üç x kare. Artı ikinin karesi dört. X'in karesi iki. dört x kare. Bakın burası üç x kare. Burası dört x kare eşittir. Ee, üçün karesi dokuz. dokuz kere de altmış üç yapıyor burası da. Tamam mıdır? Toplayalım buraya. yedi tane x kare eşittir altmış üç ise x kare eşittir. İki tarafı da yediye bölersem dokuz. yedi çarpı dokuz altmış üç. X kare dokuz ise x eşittir üç. X eşittir eksi üçtü. E biz geometride şu eksi uzunlukları almıyorduk. Artı alıyorduk. X eşittir üç olarak bulduk. Ben bu bulduğum üçü şimdi götüreyim. Şurada alandaki formülde yerine yazayım. Kaçtı? üç bulmuştuk. iki tane var. Şuraya yazayım. iki çarpı üç çarpı üç kök üç. üç kök üç. Şurası ne oldu? iki tane x altı tabanımız. Yüksekliğimiz kaç? X kök üçtü. Yani üç kök üç. altı kere üç on sekiz. on sekiz tane kök üç bizim eşkenar dörtgenimizin alanını vermiş oluyor. Arkadaşlar bakın bu soruda da kök, köklü bir şey bulduk. Burada da köklü bir şey bulduk. Kafanızı karıştırmasın diye sö- söylüyorum. Hani artık e, çocuk değilsiniz. Yani reel sayılarda hatta karmaşık sayılarda işlemler yapıyorsunuz. Hani bunların gelmesi çok normal. Böyle işlemler, sonuçlar bulmanız çok normal. Hatta e, belki bazı sorularda i'li değerler falan bile bulacağız. Eğer mesela x kare eşittir eksi beş gibi bir şey çıkıyorsa siz bu, bu x'i e, karmaşık sayı olarak bulacaksınız. Çünkü neyin karesi eksi yapardı? İ'nin karesi eksi yapardı. Yani bunun gibi sonuçlar karşınıza çıkabilir. Şaşırmayın. Çünkü bunları öğrendiniz. Evet, bunu da defterinize geçirebilirsiniz soruyu yazdıktan sonra. Arkadaşlar üçüncüsünde de hem alan sorusu var, hem alanını sormuş şeklin, hem de x uzunluğu kaç santimdir? Yani x kaç santimdir? Yani yüksekliğini sormuş arkadaşlar. Zaten biz bu yüksekliği bulduktan sonra alanı bulabiliriz. Önce yüksekliğini bulalım, daha sonra alanını bulalım. Bakın, e, şekil yazmayı unutmuşum. Şekil eş, eşkenar dörtgen A, B, C, D bir eşkenar dörtgen ise bakın bu kenar kaçmış? yedi, üç daha on değil mi? O zaman burası da on, burası da on, burası da on. Biri burada, geriye dokuz kaldı. Şurada uzunlukları verdim tekrardan. dokuz, bir daha on, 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 on. Eşkenar dörtgen olduğu için yazayım onu da. Eşkenar dörtgen.
Bunu, e, bunu söylememiş olsaydı bize şunların hepsini on on diyemezdik. E, soruda söyledim, söyledi tabii ki de onu. Daha sonra bize x lazımdı arkadaşlar. Ben şuradan bir dikme indireyim aşağıya. Burası x ise aynı şekilde burası da x. Şu aşağısı yedi değil miydi? Biri burada, geriye şurada altı kaldı. Bakın burası yedi oldu tekrardan. Şurası bir ise burası da bir. Dikdörtgenin özelliğinden. Burası x ise burası da x. Tamam mıdır? E, o zaman ben şimdi şu mavi üçgeni çizeyim şöyle. altı x on üçgeni. altı x on üçgeni. Sanki bir özel üçgeni hatırlatıyor bize. Ne olabilir o? altı x on aslında altı sekiz on üçgeni. onun kare, şöyle yapalım. altının karesi artı sekizin karesi eşittir onun karesi. otuz altı artı altmış dört eşittir yüz. Yani e, şunu x yapayım. Çıksın direkt. X'in karesi x eşittir sekiz olarak çıkıyor. Yani altı sekiz on üçgeni özel üçgenden hatırlarsınız zaten. üç dört beş üçgeninin bir tık büyütülmüş hali. İki, iki kat büyütülmüş hali gibi. Yine hatırlattım çözümünde. X'i bulduk mu arkadaşlar? Şu B şıkkı olsun. A şıkkı, B şıkkı. B şıkkı x eşittir sekiz santim bulduk. Şimdi ben alanı bulayım. A şıkkını. Alan A B C D. Neydi? Taban çarpı yükseklik. Yazıyorum. Taban çarpı yükseklik. Tabanım kaç? yedi, üç daha on. Bak taban burası on. Bakın burası da taban ama buraya gelen bir yükseklik yok ya. Orayı almayayım. Burası da taban. Buraya gelen bir yükseklik yok. Burayı da almayayım. Burayı alayım ben. Çünkü tabanım var. Tabana gelen yükseklik var. İşime yarayacak. Tabanım kaç? on. O tabana gelen yükseklik kaçtı? X'ti. X kaçtı? sekizdi. Yüksekliğim de sekiz. Arkadaşlar sekiz kere on seksen santimetre kare bizim şeklimizin, eşkenar dörtgenimizin alanını vermiş olacak. Yine alan sorularında e, taban çarpı yükseklik ve köşegenlerin çarpımlarının yarısı bize alanı verecek. Daha sonra yani bir sürü özellik kullandık aslında. Olay sadece eşkenar dörtgen değil. E, Pisagor bağıntısını kullandık. Dikdörtgenin özelliğini kullandık. otuz altmış doksan üçgenini kullandık. Ne bileyim e, yine alan formüllerini kullandık. Bir sürü şey kullandık arkadaşlar. Hani e, matematikte de böyleydi zaten. Hep üzerine katarak, bir önceki dersin üzerine katarak ilerliyorduk. Mesela burada paralel kenarın da özelliklerini kullandık. Çünkü eşkenar dörtgen demek paralel kenarın bir özelliği demek.
O yüzden e, derslere çalışırken arkadaşlar sondan değil de en baştan çalışın. Üstüne koya koya gidin. Bu şekilde e, yapmış olacaksınız. E, hata yapmamış olacaksınız inşallah. Eşkenar dörtgenin alanı ve uzunluk soru çözümleri bitmiş oldu arkadaşlar. Bundan sonra dikdörtgen ve kare var. Bildiğimiz dikdörtgen ve kare bunlar. Ee, hani çokgenlerden başlayıp en basitine doğru indirgemeye geldik. Yani çözmeye başladık. Karşımıza şimdi dörtgenin özellikleri, dikdörtgenin özellikleri ve dikdörtgende alan, daha sonra karenin özellikleri ve karede alan. Muhtemelen dört beş, dört ya da beş videoluk bir dersimiz kaldı. Yani bir haftada, bir haftada geri kalanları bitirmiş olacağız. Arkadaşlar bir sonraki derste dediğim gibi dikdörtgende görüşmek üzere. Hoşça kalın.